Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şuraya tıklayalım. Ben zaten siz gelmeden dünyayı yapmış gibiyim. Şimdi gidiyoruz. Şimdi bu arada abim de bir şeyler yapıyor yani. O da video çekmek için hazırlanıyor. Ama ilk önce ben videomu çekmem gerekiyor. Çünkü benim videom daha güzeldir. Evet, bu dünya.
Satranç videosunun neresi kötü?
Ya bak hala konuşuyor arkadaşlar. Satranç videosunun neresi güzel? Kulaklık var, bir de hava atmaya çalışıyor. Dur ben şöyle yapacağım. Heh, tamam, artık bundan sonra parmağım gelmez. Sadece size tıklıyorum. Bundan sonra artık parmağım da gelmez. Ama şunu almam gerekiyor. Şunu şöyle olabilir. Heh, şöyle olabilir. Neresi güzel olabilir ki satranç videosunun alt tarafı şeyden yani böyle her şeyi hareket ettiriyorsun yani şey de yapıyorsun yani düşman da var. Düşman da sana bir şeyler falan yapıyor işte, öyle bir şey ya. Nice bir koşasın. Ay. <laughs> Şimdi dünyamız açılıyor. Ya hadi be adam ya, açıl be, hadi be adam açıl. Ha bak, elim sadece ortaya geldiğinde. Böyle dur şuraya tıklayalım. Koş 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 koş. Oyun zamanı. Düşme zamanı. Şimdi bak şimdi parmağım burada koşuyor. Koş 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 koş. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Kediden kaç. Aa, kaçıyorum. Tık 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 tık. Demir golem yüzünü kapattım. Şimdi. Evet arkadaşlar, kamera koş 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 koş. Böyle alan görüyorsunuz. Geldik. Sağda da şeylerim falan var. Ana nerede bir? Aha buradaymış. <laughs>
Birazcık yüksekte olman lazım.
Ay çok tatlı. Böyle şeyler var, ağaçlar.
Ben ağaç ev yapacağım. Ağaç ev nerede olsun? Ağaç ev bence şurada bir olsun abi. Şurada ağaç evimiz olsun. Hemen şunları hazırlayalım. Arkadaşlar ben bence kamerayı dur. Şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, böyle daha güzel değil mi? Şimdi pembe şeyi aldım. Taktayı. Sonra arkadaşlar mumun şeyi çıktı gerçekten. Mumun yeşili çıktı yani. Yeşil var. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi abi? Şimdi pembe yatak uyumlu olması için. Aa, kapı istemiyorum zaten. Merdiven lazım. Merdiven alalım. Üst kat için bunu alalım. Cam için bunu alalım. Merdiven için daha merdiven alacağım. Merdiven için pembe merdiven. Tamamdır. Lazım olan şeyler bu kadardı. Ay ben rahatsız oluyorum arkadaşlar. Şimdi ben şuraları bir kırmam gerekiyor. Şunu şuraya koyalım merdiveni. Ay şunları bir kıralım. Heh. Koy koy. Bunun takta olmasını istiyorum. Nope.
Şeyleri ben.
Çok kısıyor arkadaşlar, değil mi? Gerçekten kameram biraz kasıyor. Şimdi böyle izliyorsunuz beni ve abone kazandırıyorsunuz bana. Hadi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Hadi siz görüyorum. Like atmayı unutmayın. Top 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 top. Bu kadar yetmez. Cennete düştük resmen. Pavyona düştük. Arkadaşlar gerçekten güzel olmuyor mu? Ay ne oldu lan? Hızlı koşma oyunu var. Git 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 git. Gittin. Hey. Şöyle arkadaşlar. Bunları böyle falan yapalım. Ben bu arada balkonda yapacağım.
Neyse hocam.
Arkadaşlar şu an video falan çekiyorum. Arkadaşlar birisiyle konuştum. Yani rahatsız eden birisi abim işte.
Arkadaşlar bu abim konuşsa da onu dinlemeyin çünkü falan bana naz çekiyor.
Neyse tamam, çok fazla konuşma, tamam mı?
Ayıptır sorması.
Ben çünkü video çekeceğim.
Tamam abi.
Ben sana yazıyla alt yazı ekledim, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar abim video çekecekmiş. Zaten arkadaşlar hadi bakalım abim videosuna devam etsin.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz de o sırada
Bugün sizlerle birlikte tekrardan No Film Challenge yapacağız arkadaşlar.
konuş.
Eğer böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz de o sırada sessiz videomuzu yapalım.
O zaman hadi sizlerle birlikte oyuna başlayalım.
Hadi bakalım devam.
Hatta gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayardan oynuyorum. İnşallah herkese nasip olur.
Abim konuşuyor arkadaşlar.
Bir çocuk ile oynayacağım arkadaşlar. Evet, burayı kesiyoruz. Bir dakika. Hatta kesin burayı boş verin. Buradan hemen gidelim. Bu ilavesini zaten size göstermiştim arkadaşlar. Burada satranç videomuz var. Evet. Çocuk ile oynayacağız arkadaşlar. 5 dakikalık. Yeter bize. Evet, birisi geldi arkadaşlar. Oynamasını bekliyorum. Aa, oyunu bıraktı arkadaşlar. 5 dakikalık. <laughs> Oyunu bıraktı. Şu an aranıyor gördüğünüz gibi. Evet, buldu. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Direkt yedireceğim. Vereceğim direkt. Alalım. Aynen. Tamamdır. Sizlerle birlikte diğer videomuza açılışlara geçelim arkadaşlar. Bir tane açılışı izleyeceğiz. Hadi ama. Çok düşünüyorsun ben.
Bunları oynayalım. Kaçabileceği çok yer kalmadı sanırsam. Evet. Hayır. Evet, işe çıkarmak isterdim ama izin vermiyor.
Arkadaşlar. Siz konuşmayın sonra.
Mikrofonu bir dakika, beni göremiyorsunuz. Ben mikrofonu yakınlaştırıyorum.
Arkadaşlar. Abi. Abi. 2 dakika. 2 dakika sabah kodu yapsana böyle. Bütün gün sabah ol.
Arkadaşlar bir dakika sizi birazcık bekleteceğim. Hatta oynamaya da devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. İlla ki yiyeceksin. O yüzden buraya geçeceğim. Kod yok bunda. Evet. Vermiyor. Olmuyor. Sildim ben bu arada arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ben şimdi burada 2 dakika bir tane ayar yapacağım arkadaşlar. Bakalım.
Pardon. Yeni geliyormuş. Buradan bunu buraya oynayacağım.
Bakın. Aa arkadaşlar oyundan attı.
Görmem lazım.
Neyse arkadaşlar sonra devam ederiz.
Manyak sanırım. Aha! Oğlum ne yaptı lan?
Görüşürüz ve bay bay.
Çok iyi bir şey yaptı.
Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.